Ruhu berduş, bedeni sarhoş, gönlüm ayhoş, yapayalnız girdabındayım. Ahı gitmiş, vahı kalmış, dününe küsmüş, yarınımdan çok uzaktayım. Kaçmaya çalıştıkça bu çıkmaz sokaklarda artık geç biliyorum, gözden kayboluyorum. Kana karıştım, dönüyor başım, içiyorum son bardaktayım. Ama öyle geceden değil, basbaya senden kalmayım. Kana karıştım, dönüyor başım, içiyorum son bardaktayım. Ama öyle geceden değil, basbaya senden kalmayım.
Aa, çok geç kaldık Cihan.
Ne oldu? Hadi hadi hemen gidelim.
Ya daha çok geç olmadı ki.
Ay senin için geç olmayabilir gecelerin efendisi ama bize geç.
Hadi Macit, görüşürüz.
Görüşürüz. Fahriye.
Ne yapıyorsun ya? Tamam hadi görüşürüz, hoşça kal.